Deniz'in kendisinden ayrı çektik, anasından babasından ayrı çekiyoruz.
Emir belki otele falan taşınacağım dedi. Baba sen altı aylık peşin iste. Nasıl olsa Deniz veremez giderler ha.
Ben de onlarla giderim.
Sen nereye gidiyorsun bakayım?
Deniz benim bebeğim.
Yahu üçüncü sezonda hala mı bu oğlum?
Eylem gitti, hormonlar gene ana kumandaya hakim oldu.
Bana bak, senin burnu küpeli nerede ha?
Eylem uzaklarda fotoğraf çekiyor.
Aman iyi iyi. <laughs> Adını anıp da çağırır gibi evrene mesaj yolla. Allah.
Sabah sabah.
İnşallah Vasfiye teyzedir. Diyorum ve bunu söylediğime kendim de inanamıyorum. Ay! Eylem.
Yeni bebek geliyormuş. Eskisini ben alabilir miyim?
Ne?
Şaka şaka.
Ha.
Sanırım bizim muhabbet buraya kadar.
Orçun!
Uzun bir süre Orçun'un odasında olacağız. İkide bir kapıyı sakın çalma.
Hocam, set fotoğrafçımız niye Eylem oldu birden?
Bedava çekiyor da ondan.
Saçma soruydu.
Ha, sanırım bu son pozda ışığı alnımda hissedemedim sanırım. Ha, bir bakabilir miyim çektiklerine?
Ay. Kız yabancı artist gibi çıkmışım Allah'ıma kitabıma. Ah. Ay çok teşekkür ediyorum Fırat'ın yazgısı ailesine.
Evet, aile gibiyiz hakikaten. Biz anne ile baba, Tülay da kızımız. Ay yok artık ya.
Bu fotoğraflar hemen imha edilecek. Bu yanlış ışık, yanlış makyaj ve yanlış fon.
Ve yanlış yaş.
Hı.
Jön için.
Hayır canım, yaşla ne alakası var? Ben de felaket çıkmışım. Çağatay'cığım bu tamamen bu yeni dijital makinalarla alakalı. on yıl önce eski makinelerle bambaşka çıkardık.
On yıl önce her tur bambaşka çıkardım.
Hocam benim biraz moralim düştü ya.
Ay ben kraliçe gibi çıkmışım aram ya. Tumaşa kurban olurum sana.
Ve şu an dibe vurdu.
Bakayım şuna ya.
Oo! Deniz'le Çağatay turşu olmuş ya. Abi sizin yaş kaç Allah aşkına?
Hocam biz intihar edelim dizinin reklamı mı olsun? Ne bu mu amaç?
Kameram sizi sevmemiş.
Kameran bizden nefret etmiş. Kameranın bize kastı var. Hatta kameran cinayet planı yapmış. Ama izin vermeyeceğim. Silinecek bu fotoğraflar. Biz başrolüz yahu. İki kare pozla kariyerimi bitiremem.
Photoshop yaparız.
Hah? Bak işte.
Gülüm, bana hiçbir şey yapmana gerek yok. Eyvallah, ben tamamım. Yakıyorum ortalığı.
Yaptım.
Wow! Bu ne ya?
Bu ne güzellik.
Yok artık.
Ne?
Kusura bakmayın ama şaka gibi güzelim.
Benim acilen Hollywood'a gitmem lazım yahu.
Bakayım. Kim lan bunlar? Hemen sözleşme imzalatayım ben bunlara. <laughs>
Hocam, basına verelim mi?
Yok, basın bize kıl basmazlar da. Bir küçük kare tanıdığımız gazetecilere yollayalım. Belki ilgilenip iki satır yazan olur.
Vücutları incelttim, dudakları kalınlaştırdım, gözleri büyüttüm, kafaları küçülttüm. Sarkmaları, gıdıları, kırışıklıkları çıkardım. Saça parlaklık, yüze pembelik, göze ışık ekledim. Arkaya da Mardin fonu koydum.
Bir Mardin fonuyla fotoğraflar değişivermiş Denizciğim.
Fon çok önemli.
Fon.
Laf olsun diye gönderdiğimiz pul kadar fotoğrafa bayılmışlar.
Televizyon dergisi başka pozlar varsa büyütüp yollayın, kapak yapalım diyor.
Bu da öteki jönlere kapak olsun.
Bir arkadaşım telefonda gördü, yolla internete koyayım dedi.
Gözde var ya bizim o.
Ne iş yapıyor ki o Gözde?
Hayırlısıyla internet fenomeni oldu.
Ya pek de muvaffak olmuş diyorlar. Ee, bu zamanda yüz elli bin takipçi aşk olsun doğrusu.
Maşallah. İstidadı varmış demek yavrucağım. Ama bomba bende. Cengiz Semercioğlu. Çekimin devam varsa yollayın. Belki gazetede patlatırız dedi.
Eylem, herkesin mail adreslerine fotoğrafları büyük büyük gönder.
Bedava reklamı yerim ben be.
Ma! İki tane Yunan heykeli gibi oyuncun var Tufancığım. Yeteneği bir yana bırak. Güzellikleri ekranda devleşen iki harikulade yaratık. Devlerin aşkı. İlgi normal.
Vuhuu! Deniz mi bu?
Kısmen. Niye?
Her tür gider.
Oha.
E, ama sen cepteyken fuzuli.
Okey.
Cepteki tek gotik ağaçtaki beş dizi yıldızından iyidir.
Okey.
Öpüşelim mi?
İşim var.
O zaman ben gideyim bir denize bakayım.
Aa!
Okey. Öpüşülüyor mu nedir?
Libido patlaması niye?
Özlem, gençlik, güzel hava. Bir öpüşme için bu kadar açıklama niye?
Fotoğrafları mail atayım. <laughs>
Okey. Tempo. Tempo, tempo, tempo.
Okey.
Kızım sen bütün gün böyle bizim mutfakta mı oturacaksın ya?
Biz de odamıza çekiliyorduk.
Nasıl? O, o, o da. Ay, bütün gün kapalı odada ne yapıyorsunuz ki oğlum böyle güzel havalarda?
Bizi bu güzel havalar mahvetti.
<laughs> Oğlum terasta oturun, kitap okuyun, bilmeceler sorun birbirinize. Ne yapacaksınız odada ya?
Fotoğrafçılığın geleceğini tartışacağız.
Benim bir geleceğim yok. Yanlışlıkla Photoshop'suzları mail atmışım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.